Bir promenat gezi yapsın.
Fikrimin ince gülü, kalbimin şen bülbülü. Fikrimin ince gülü, kalbimin şen bülbülü. O gün ki gördüm seni, yaktın ah zalim beni. O gün ki gördüm seni, yaktın ah zalim beni.
Dolmuşçu amca. Taksici, taksici. Sıkıştırma beni. Akşam olmak üzere.
Ateşli dudakların, gamzeli yanakların, ateşli dudakların, gamzeli yanakların.
Çok olmuştu.
O gün ki gördüm seni, yaktın ah zalim beni. O gün ki gördüm seni, yaktın zalim beni.
Birçok esnaf battı. Allah Allah, taksiye bak. Ters yoldan geliyor. Allah.
Ellerin ellerimde, leblerin leblerimde. Ellerin ellerimde, leblerin leblerimde. O gün ki gördüm seni, yaktın ah zalim beni. O gün ki gördüm seni, yaktın ah zalim beni.
Öz tutum yerinde yer var mı? Acaba polis izin verecek mi? Bundan bir geliyor.
Hadi kardeş, hadi kardeş.
Benzemez kimse sana,
Sağa çak.
tavrına hayran olayım.
Aman ablacığım.
Benzemez
İki ağacın arasında dur.
kimse sana, tavrına
Şöyle yapayım. O güvenlik de var.
hayran olayım.
Kale mi diyorlar bunlara, ne diyorlar?
Bakışından
Özsüt'e geldik. Hadi bakalım.
işine
Buna tavuk kürlü mü diyorlar.
olayım.
Özsüt. Her zamanki gibi yine full dolu.
Bakışından süzülen işvene kurban
Grubumuzda bir arkadaşım var.
olayım.
Zeki diye.
Lütfuna
Tavşanlar burada bol galiba. Tavşanları bana Zeki'yi hatırlattı. Sevgili dostum Zeki. Güzel oğlum benim. Evet. Oturduk, dinlendik, içtik kahvemizi. Evimize doğru yola çıktık. Bir saatlik bir oturma. Hadi taksici amca hadi. Bahçeli'ye kısa bir yağmur yağdı. Arabaların kırmızı ışıkları gözümü alıyor. Önümü sağlıklı göremiyorum. İnternette sarı camlı gözlükleri var. 90-100 liraya. Acaba diyorum onlardan bir tane alsam mı? Gece görüşü için.
O
Işıkların kırmızı parlamasını, kedi gözlerinin arka fren lambalarının kırmızı parlamasını belki yok eder.
Zalim beni.
Evet.
Ateşli dudakların, gamzeli yanakların, ateşli dudakların, gamzeli yanakların.
Çetin Emeç Bulvarı'ndan
Ki gördüm seni, yaktın ah zalim beni.
geliyoruz burada.
O gün ki gördüm seni, yaktın ah zalim beni.
Köprü altından geçiyor. Yağmur yağınca bu köprünün altı su doluyor. Motorla geçerken dikkatli geçmek lazım. Bir de köprünün altı
Ellerin eller
barikatlarla bölünmüş, çift yol yapılmış. Dar bir yol. Sağa sola kaçış da yok.
gördüm
Direkt kafadan vurursun, kaydırır.
seni, ah zalim beni. O gün ki gördüm seni, yaktın
Ve şu Kars Bandıra'ya doğru geliyorum.
beni.
Çok meşhurdu bu Kars Bandıra. Ama şimdi kapandı gitti. Durak adı olarak geçiyor hala. Peyniri, sucuğu, her şeyi çok güzeldi. Kaşar peyniri falan vardı. Hep oradan alışveriş yapardık. Ne oldu bilmiyorum. Ticaret böyle işte. Kar zararın kardeşidir. Zamanında kar etti. Marka haline geldi. Ama sonra battı gitti. Neler oldu kim bilir. Kimse bilmez. Araştırmadım, sormadım. Beni de ilgilendirmez. Evet, evimize doğru dönelim. 1157 sokak. Adını değiştirdiler. Burası ikinci caddeydi. Lizbon Caddesi yapmışlar. Ne hikmetse Lizbon nereden çıktıysa.
Ya şey Lamlemi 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 ya Allah veyahut da John Kennedy, Lizbon, Amsterdam, Arjantin gibi cadde isimlerini koydular bu millete. Sanki bizim öz milli ünvanlarımız olan tarihi yerlerimiz yok. Ne de olsa Osmanlı'nın devamıyız. Evet, garaja geldik. Girdik içeriye. Park edelim. Arabaların arasına. Sabahleyin komşularım çıkarken bana çarpmasın. Kapılarını açtıklarında ben de onlara çarpmayayım.